Arkadaşlar herkese merhaba. Bir ara video çekmek durumunda kaldım. Ocak 1'de uygulanacak vergi zam oranı biliyorsunuz resmi gazetede yayınlandı. 9.11. Birçok arkadaş tarafından bu vergi zammı ÖTV zammı olarak algılanmış. Bu yanlış algılamadan dolayı da birçok arkadaş gidip bayiden sıfır araba almışlar. Bunlar bana Instagram ve mail yoluyla intikal etmeye başlayınca Allah Allah dedim ya, bununla ilgili küçük bir video çeksek iyi olacak diye. O yüzden bunu hazırladım. Bu yanlış anlaşılmayı gidereceğiz. Resmi gazetede yayınlanan metni karşınıza getireceğim, düzelteceğiz ama daha öncesinde küçük bir sitemim var. Bana Instagram'dan yazan arkadaşlar demişler ki Sait Bey severek takip ediyoruz. Normalde benim nakitim yoktu, kredi çektim. Vergi zammından etkilenmemek için gittim araba aldım. Birçok arkadaş buna benzer şeyler yazmışlar. Be mübarek arkadaşlar, kendi takipçi kitlemi korumak için zarar etmesinler, yanılmasınlar, kandırılmasınlar diye elimden geldiği kadar çırpınıyorum. Hani nasıl ki bir baba çocuklarını veya ailesinden sorumludur, onları korumaya çalışırlar ya. Ben kendi takipçi kitlemden sorumluyum. Kaç kişi takipçim benim? 8.000, 10.000 takipçim var diyelim ki. Ben bunlardan sorumluyum. Şimdi bu kadar açıklama yaptım. Anlatıyorum, konuşuyorum. Böyle bir ÖTV zammı olsaydı ben çıkıp bunu anlatmaz mıydım? Diyelim ki ben bunu anlatmayı unuttum. Daldırdım, sıkıntım vardı, sağlık problemim vardı, açıklayamadım. Şimdi siz bir takip ediyorsunuz. Instagram'dan şuradan buradan aldım arabaları diye yazacağınıza alalım mı almayalım mı diye 3-5 kişi yazsa ben ayılırdım zaten. Ya arkadaşlar bakın ÖTV zammı değil o vergi zammı falan derdim. Hayır, neden yanlış anlaşıldığını söyleyeyim arkadaşlar. 9.11 oranındaki vergi zammı pasaport harçları, MTV, trafik cezaları buna benzer şeyleri kapsıyor. KDV ve ÖTV buna dahil değildir diye belirtmiş zaten. Yanlış anlaşılmanın sebeplerinden bir tanesi de şu. ÖTV biliyorsunuz arkadaşlar bizde büyük bir sıkıntı. Birçok insan ÖTV düşse de hayal ettiğim arabaya ulaşsam diye bunun indirimini beklerken bir kesimde ÖTV yükselse veya fiyatlar artsa da aldığım araba daha çok kazansa gibi yanlış ve sıkıntılı bir şey de olsa böyle bir düşünce içerisinde. O yüzden ÖTV kelimesi bizim biraz da zayıf karnımız, biliyor musunuz? Haberin başlığında 2021'deki zam oranları diyor. Altta da kocaman ÖTV geçince seçici algı hemen ÖTV'yi görünce zamla birleştiriyor, ÖTV zammı gibi algılıyor. İnternette de ne yazık ki ÖTV zammı gelebilir şeklinde pompalanan bazı videolar, işte bazı yazılar vesaire. Bunları da okuyunca adam gizli bir bilgiye ulaştığını zannediyor. Aa diyor, milletin haberi olmayan gizli bir kaynağa ulaştım zannediyor. Apar topar koşuyor araba almaya. Alsın almasın demiyoruz, tekrar vurguluyorum. Karar verilecekse bu habere göre verilmemesi gerektiğini söylemeye çalışıyorum. Belki de gerçekten 2021'de hiç olmadık zamlar gelecek, fiyat yükselecek. Bu apayrı bir konu.
Alana hayırlı uğurlu olsun. Bu vergi zammıymış, ÖTV zammı değilmiş, ahva etmenin bir lüzumu yok. Bu videoyu izleyip de neden aldık diye kendinizi sorgulamayın arkadaşlar. Alınmış alınmıştır. Allah hayırlı uğurlu etsin. Kazasız belasız binin. Ama bundan sonra bu çok fazla yaygın gezmeye başladı. Yani yeni yıl ÖTV zammı şeklinde geziyor internette. Buna bakarak araba almaya karar vermek isteyen arkadaşlar olursa bunun yanlış anlaşıldığını bilsinler. Bu vergi zammı arkadaşlar. ÖTV zammı değil. Ha, devlet kalkar 2021'de Haziran Temmuz ayında ÖTV'yi küt diye yükselttiği gibi 2021'de yeni zam oranları koyuyorum deyip de matrahları değiştirir, artırır ya da azaltır. Bunu bilemeyiz. Bunu yeni yıl başladığında veya ilerleyen süreçte göreceğiz. Biz sadece şu tahminlerde bulunabiliriz. ÖTV zammı yapması için gerekçe var mı? Bayilerde araba bulunur hale gelmişken bunu yapar mı yapmaz mı? Araba satışlarında, sıfır araba satışlarında bir problem yokken ÖTV indirimi yapar mı yapmaz mı? İşin bu noktalarını zaten kendimiz sorgularsak sonuca rahatlıkla ulaşırız arkadaşlar. Bir videoda, bir haber sitesinde, işte bir YouTube'un ağzından, benim ağzımdan araba alın, almayın. Bunun gibi beklentiler içerisine girerseniz yanılma potansiyeliniz çok yüksek. Neden? Çünkü işin ehli olmayan biri çıkacak karşınıza, alın diyecek. O adamın sözünü dinleyip koşup alacaksınız. Başka birisi çıkacak, almayın diyecek. Onun trene binip gideceksiniz. Özellikle de en çok üzüldüğüm nokta şu arkadaşlar. O yorum bölümlerinde aman Allah'ım kimler neler yazıyor. 2021'de ÖTV zammı gelecek. Adam yazmış. Altına hocam nereden öğrendiniz? Hocam sebebi belli mi? 10 kişi yazmış bak altına. Verilen cevap ne biliyor musunuz? Bekleyin de görün. <laughs> Ben video yapıyorum. Video yapmadan önce internete giriyorum, araştırmalar yapıyorum, çalışmalar yapıyorum. Aman insanlar yanılmasın. Takipçi arkadaşlarımın parasını koruyayım. Bin bir türlü sorumlulukla uğraşıyorum, didiniyorum, çabalıyorum. Bir video hazırlıyorum. Bazen 5 saatim, bazen 10 saatim gidiyor. Ben hiçbir zaman düşecek ya da yükselecek demiyorum. Gerekçeleri, o günkü pozisyonları ortaya koyarak kafamızda bir metafor oluşsun istiyorum. 10 kişi nereden öğrendin diye yazmış. Adam en sonunda bekleyin de görün demiş. Böyle bir cevap olabilir mi? <laughs> Daha komiğini gördüm ya. Yine böyle birimiz araba almıyoruz arkadaşlar. Fiyatlar düşecek diye yazmış. Altına da bir sürü kişi yorum yazmış hocam. Benim videolardan bir tanesinde arkadaşlar, hangisindeydi bilmiyorum. Bulursam koyayım videonun yanına. Sakın almayın arkadaşlar, araba fiyatları düşecek yılbaşında demiş. Altına bir sürü kişi hocam nereden öğrendiniz hocam? Hocam Allah razı olsun ne güzel konuşuyorsunuz, ağzınızdan bal damlıyor falan, millet yazmış yazmış yazmış. Ya böyle bir 5-10 yorum oluşmuş. En son adam verdiği cevap ne biliyor musun? Bir iki tanesi ısrarla sorunca böyle kardeşim kaynağın nedir, nereden öğrendin falan diye sorunca ya yemin ediyorum çok trajikomik bir memleketiz. Alt tarafta demiş ki içime doğdu. Ya böyle bir olay var mı arkadaşlar ya? Adam içime doğdu yazmış ya. Hem güldüm, tamam mı? Hem güldüm. Yani hem de düşündüm ya kaç kişi.
Bazı haber kaynakları taraflı haber yapabilir. Farklı haberler verebilir. Medya baronlarının ya da sektör büyüklerinin istekleri doğrultusunda haberler yapılabilir. Lütfen buna dikkat edin. Kendi kararlarınızı kendiniz verin. Bazı arkadaşlar bana videolarda çok kızıyorlar. 8 dakikamı çaldın ya. Anlatmış anlatmış anlatmışsın. Alalım mı almayalım mı kardeşim? Ne boş konuşuyorsun sen, ne geveze adamsın. Adam yorumu yazmış, dislike basmış çıkmış. Ya anlasana değerli dostum. Bu kadar karmaşık verilerin olduğu bir piyasada kimse A'ya A, B'ye B diyemezken ben çıkıp da sana araba al kardeşim şöyle olur, sat kardeşim böyle olur diyebilir miyim? Elimden geldiği kadar gerekçeleri, o günün şartlarını ortaya koyarım. Onun haricinde karar mekanizmasını her zaman için izleyiciye bırakırım. Ve doğru olan da budur. Ben bugün bazı YouTube kanallarında görüyorum. Araba almanın tam zamanı, kaçırmayın alın. İşte öteki diyor araba satmanın tam zamanı, kaçırmayın satın. Bunun söylediğinin tersi bir gelişme olursa ÖTV zammını kaç tane otomobil uzmanı tahmin edebildi? Değil mi? Kimse tahmin edemedi. Bunun tersi bir gelişme olursa o arkadaşımızın kulakları çınlamayacak mı sürekli? Yaptığımız işlerin mesuliyetinin farkında olmamız lazım. O yüzden arkadaşlar benden hiçbir zaman için kesin olarak alın ya da almayın bekleyemezsiniz. Kendi kararlarımızı kendimiz verelim. Birilerinin al alma demesini beklemeyelim. Piyasanın yükselmesiyle düşmesiyle ilgili tezleri bizden dinleyin. Biz anlatalım bunları. Ama siz yine kendi kararlarınızı kendiniz verin. Neyse arkadaşlar, gördüğünüz gibi zam oranı ile ilgili bir yanlış anlaşılma haberiyle birçok bilgiyi de sizlerle paylaşmış olduk. Her şeyde bir hayır vardır diyelim. Beni takip ediyorsanız bu tarz önemli bir haber duyduğunuzda ve bunun kaynağından tam olarak emin olmadığınızda lütfen Instagram kanalları, mail, benim bütün iletişim adreslerim ortada. Oralardan bize ulaşın arkadaşlar. Hiç olmazsa biz çok sıkı bir araştırma yapıp çok kısa bir süre içerisinde geri dönebiliriz. Merak etmeyin, bir saatle, 2 saatle, bir günle bir şey kaybetmezsiniz. Kararlarınızı daha sağlıklı vermiş olursunuz. Şu günlerden bağımsız olarak genel anlamda araba piyasasının ne olacağıyla ilgili tüm detayları objektif bir şekilde izlemek için şuradaki oynatma listesini izleyin arkadaşlar. Bir de sürekli olarak yayınlamış olduğumuz fırsat arabalar var. Çok ekonomik, kaçırılmayacak fırsat arabalar oluyor arkadaşlar. O araçları görmek için şuradaki oynatma listesini takip edin. Buna benzer birçok fırsat arabasını kaçırmamak için arkadaşlar şuradaki yuvarlaktan kanalımıza abone olabilirsiniz. Görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.